Merhaba, Minikler Bilgi Kulübü YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bu videoda viral videoları ve YouTuber'ları seslerinden tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hadi başlayalım. Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Sarışın, Filiz'den yıldız geliyor. Yıldız.
Doğru cevap Filiz Kemal.
Sarışın, Filiz'den yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzel.
Bu kimin sesi tahmin et.
Abi sıcaktır geldi bura. Abi ne yapar?
Abi sıcaktır.
Abi sıcaktır geldi bura. Abi ne yapak? Sıcaktır. Öyle gör abi.
Bu ses kime ait tahmin et.
Who is here
Arkadaşı.
Your arkadaş here.
Yeah.
Tatlı kız Sofia.
Who is here
Arkadaşı.
Your arkadaş here.
Yeah.
Ah.
Bu ses kime ait tahmin et.
Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Mete Kayagil harikasın.
Yeni bir öğrenci geldi. Yeni öğrenci mi? Kim kim? Ne? Yeni mi?
Bu kimin sesi?
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Doğru cevap Ethem.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Yani
Tebrik ederim abi.
Bu ses kime ait tahmin et.
Hümana ve Hümana ile birlikte.
Cin çıkarma.
Hümana ve Hümana ile birlikte. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Kandıralı Ferdi. Harikasın.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Bu ses kime ait tahmin et. Adem Reis. Bu sesi tahmin et.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dur bir de İngilizce vereyim.
Feride Özdinç.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dur bir de İngilizce vereyim.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Emojilerle şarkı tahmin etme oyunu. Bildiğin şarkı başına 100 TL kazanırsın.
Ahmet Can Dündar.
Emojilerle şarkı tahmin etme oyunu. Bildiğin şarkı başına 100 TL kazanırsın.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Aa, bir tipe benzedi.
Ya şeye de benziyorsun sen şu an.
En çok sevdiğin YouTuber'ları yorumlara yazmayı unutma. Mesut Can Tomay.
Aa, bir tipe benzedi. Ya o adama bayılıyorum ya. Bu arada o kurguyu kim yaptı?
Bu kimin sesi tahmin et.
Skibidi dop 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 yes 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 yes.
Yasin Cengiz.
Skibidi dop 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 yes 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 yes.
Bu sesi tahmin eder misin?
TikTok bana niye ban
Hakan Yar.
TikTok bana niye ban yap?
Bu sesi tahmin et.
Başından eksik etmesin.
Amin.
Amin kız.
Seni başından eksik etmesin.
Amin. Amin.
Bu ses kime ait tahmin et.
Ama onu elle açamazsın.
Ali Biçim.
Diyorsun hemen. Dilli kaşarlı vardı. Abi biz ne ciciş kardeşler miyiz? Sen tek yap sonra ben tek yapayım. Zevki sefa içinde gel. Bottega Veneta diye.
Bu ses kime ait tahmin et.
TC kimlik
K K.
4380 dayı.
TC kimlik
K K.
4380.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.